Merhabalar, ben W Tungsten'den Tungsten. Nasılsınız, iyi misiniz? Videonun başında geğirmiş olabilirim. Umarım gelmemiştir. İçime girdim. Nasılsınız, iyi misiniz? Bakın. Allah Allah. Nereden geliyor oğlum? Hakikaten bak. Şey olmaya başladım bak, tırsmaya başladım. Burada mı? Oğlum burada da değil. Zombi sesi geliyor ya. Yalnız base ne kadar değişti ya. İlk videodaki görünen haliyle şu anki hali. Alakası yok ya. Eşeğimiz de bize bakıyor. Biz o zaman ticarethaneye bak. Nerede olabilir oğlum? Allah Allah. Geçen videoda da baktık. Sesi geliyor ama yani olabileceği hiçbir yer yok. Yani olabileceği hiçbir yer yok gerçekten. O orada sürekli bağıracak mı ya acaba şey? Zombi. Uyurken de sıkıntı yaratmıyor. Yani demin uyudum yani. Gündüz olsun diye. Bir şey demedi oyun. O orada sürekli gır gır yaparsa valla deli eder bizi ya. Bir kassak mı ya şuraları? Kırılmazlık oğlum, kırılmıyor lan. Nereden geliyor olabilir ya? Neyse ya. O zombiyi sonra hallederiz. Çok şey yapmaya gerek yok. Şimdi Allah Allah bak bir sürü var ha. Buradan mı geliyor? Zombi avı ya. Zombi avı başladı. Golem uyuyor mu golem? Yardım et bize. Neyse ya, ticarethane yapalım biz. Şimdi bizim cobblestone'larımız var bayağı. Şu cobblestone'ları alalım. Şu kadar yeter herhalde ya. Ben de kutu gibi ev yapıyorum ya. O yüzden çok büyük bir ekipmana gerek kalmayacak. Sonra ona nasıl süslemeler yapabiliriz? Kum. Kum var. Kuma kum bloğu. Aa, kum taşı bayağı şeymiş. He, peki o zaman. O zaman biz de bunu kullanırız. Nasıl fikir? Bak bak gene hala konuşuyor zombi.
Şimdi bakın. Şurası. Zaten çok yukarı çıkmasına gerek yok. Aşağı doğru ya. Ama yine de bir yüksek olsun yani. Sonra, sonra bir şuradan biz bir blok alalım. Kürekle. Şurayı, şurayı, hop. Tamam. Burası böyle. Bu tarafını yapmamıza gerek yok çünkü orası duvar zaten. He, buraya şey geliyor. O zaman onu biz buraya koyalım. Abi biz bir de bunu şey yapmışız lan. Ee, böyle ne denir? Soymuşuz. Soyalım. Tamam, sonra bu boşluğu dolduracağız. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle bunun üstünü ben bir doldurayım. Sonra bunun altını kazalım ki bunlar kaçmasın. Kaçar vallahi bunlar sonra. Ticarethaneden kaçış yok. Biz bir de buraya cam ekleriz. Hatta camları alayım ben ya gidip. Şöyle şunları kazalım. Şu tarafa cam koyacağız. Şimdi ben bir camları alayım. Camlar şurada galiba. Şunları alalım. Bunları hatta şey yapalım. Ee, yan yapalım. altmış dört tane olur. altmış dört yeter. Oğlum bu zombi sesi hakikaten bizi deli edecek burada ya. Neden, neden geldiğini de anlamıyorum. Oyunun sesini kısmak için bize bir davetiye olabilir bu ya. Aynen, biraz bir kısalım. Ama neden ayarları açmak için bu kadar yüklüyor oyun anlamıyorum yani. Hadi bak kasıyor. Ayarlarda kasıyor yani. Tamam. He. Pardon, nasıl indireceğimizi anlamadım. Ortamla çevreyi şöyle yapalım biz. Ortamla çevre düşük olsun. He, düşman yaratıkları indir ya. Düşman yaratıklar kırk. Siz düşük olun biraz. Tamam, anayı otuz beş yapabiliriz. Tamam, böyle iyi. Tamam. Şimdi camları koyacağımız yerler. Şurası, şu tamam, şurayı dolduralım. Bunun üstü, üstünü cam yapacağız. Ki yani ticarethanelerde cam olur yani bir zahmet.
Şöyle şuradan. Duvarın bir tarafı bu arada tahta, bir tarafı taş olacak. Ticarethanenin içi önemsiz zaten ya. İçeride çalışılıyor işte. Çok kafa yormasınlar. Tamam. Sonra tam şu hizadan geriye. Tamam. Nasıl orayı cuk oturttum ha. Yükseklik şu kadar olsa yeter. Bir de bu tarafı cam yapacağız. Böyle güzel oldu. Tabii bir de araya boşluk at- doldurabiliriz yani. beş blok mesela. Ya da ona kasma ya. <laughs> Şimdi bir düşündüm de kasmayalım ya ona. Bir de bize kapı lazım lan. Kapı lazım aynen. Kapı lazım ama bizim girebileceğimiz bir kapı lazım. Yani bu. Bu yeterli. Daha fazla ladin bloğu var mı? Yok. Daha fazla ladin yoksa kurcalamayalım çok. Vay bak çok kafiyeli oldu. Daha fazla ladin bloğu yoksa çok kurcalam yok. Çok hiç de kafiyeli değilmiş. Şimdi bir düşündüm de. Tamam, burayı doldur. Sonra burası cam olacak zaten. Camode. Aa bak burası ince cam olacak ha. E, ince diyorum. Duvarları da ince olacak. İnce cam dedim yanlışlıkla. İnce duvar. Pardon. <laughs> Ters ters oldu. Ee, şöyle. Tamam ya bu kadar. Bu kadar tek tek şeylik olsa yeterli zaten ya. Ama çocuk köylüler var. Çocuk köylüler için de orayı dur ben bir halledeyim. Çocuk köylüler için de şurayı biz bir kazalım. Hmm. Nasıl yapıyoruz biz bu kapıları? Ha, böyle yapıyoruz. Buradan geçemezler. Hop. Hadi oğlum. Heh. Oha. Biri baya lama herhalde o. Tamam şuradan yana zıplasak. Tamam ya. Çok. Allah oğlum. Çok zıplıyor karakter ya. Heh tamam. Şimdi şöyle ben bir alayım. Ha. Hmm. İnce duvar. Burayı dolduralım. Sonra bir de buradan. Ha, bir de şurayı cam yapacağız. İyi tamam, köylüler de uyuyor zaten. Rahat rahat çalışabileceğiz. Burayı da böyle dolduruyoruz. Daha var zaten üstümüzde.
Burayı tavanını dolduracağız bir de. Oğlum uyusanıza siz, uyusanıza. Susun siz, uyuyun. Çok konuşmayın. Çok konuşmayın, işinizi yapın, uyuyun. Ticaretçisiniz siz. Uyanık olun. Uy- uyanık olmayın, uyuyun şimdi. Siz şimdilik uyuyun. Sonra uyanık olursunuz. Bir de şimdi böyle çok kabataslak şey gibi duruyor ya bina. Ama ben buna biraz böyle bir ince dokunuşlar falan yaparım. Yani bu böyle dümdüz kutu gibi kalmaz büyük ihtimal ya. Ya biz bir de meşale yapsaydık iyi olacaktı ya. Bunun üstünde yaratık falan doğmasın şimdi. Tamam, hazır hemen bir gidip meşale yapalım. Şunları ver ya. Yok mu hiç? Şunda, aa şu kadar varmış zaten. Şunlardan meşale. Tam üstünü buradan dolduracağız meşaleyle. Orası o bak. İkinci bina. Aa yok, üçüncü bina. Bizim şeker kamış binamız da var karşıda. Ana şu bina var ya, bu bina e, bizim benim yani şey Beyaz Saray gibi bir yer. Yani orası e, devlet başkanının yaşadığı bina. Orayı çok şey yapmıyoruz yani. Orası Beyaz Saray. Orada yaşıyorum ben. Talimat falan veriyorum. Bir de biz bir tane Tungsten devleti için bir bina yapalım. Pentagon gibi bina, hani askeri işlerin yürütül. Neyse ki duvar var orada. Neyse ki duvar var. Oo, duvar yokmuş yalnız. Duvar patladı. Arkadaşlar saldırı girişimi, Tungsten devletine saldırı girişimi var şu an. Lütfen bütün vatandaşlarımız sakin olsun ve devlet büyüklerinden gelecek bilgilere açık olsunlar. Devletle çalışın. Ee, şu an bütün vatandaşlarımızdan sakin olmalarını istiyoruz. Sakinlikle her şeyin üstesinden gelebiliriz. Bize güvenin. Tamam. Ee, savaş kazanılmıştır. Savunma başarılı. Ya daha işte kıskançlara bak ya. Hemen hemen komplo kurmaya başladılar ya. Daha bir durun ya. Daha bir durun. Tungsten'in gücünü gördüler işte. Tungsten, Tungsten devleti güçlenirse Minecraft alemine çok büyük... Bu arada eşeğim geziyor. Eşek gezsin ya benim evde. Odamda falan takılsın o. Evime kimseyi almayacağım. Beyaz Saray burası ama sadece benle eşeğim burada durabilir. Eşek adam ya. Eşeği seviyoruz, sayıyoruz. İyi biri yani. O da şey, Vice President. Başbakan. Ona da öyle yetkiler verdik. Üzülmesin diye.
Şimdi duvarları da bizim bir düzeltmemiz gerekecek buranın ama şimdilik böyle bir kaba taslak olarak kalsın bence ya. Çünkü burası ticarethane. <laughs> Bunlar köpek gibi çalışacak. Bizim bir de ladin toplamamız lazım. Çünkü duvarlar var. Duvarlar değil de kolon gibi şeyler yapmayı çok seviyorum ya ben. Burada da yaptık. Bizim bir tane daha kabus, biraz daha cobblestone almamız lazım. Tamam. Şu, bu kadar yeter artık ya. Çatıyı da bitirdik mi? Çatıyı bitirdik mi zaten? Bir yerin çatısı varsa orası evdir yani. Çok şey yapmaya gerek yok. Şey yapmayın. Şey yapmayın, şey olursunuz. Şuralanırsınız sonra. Yalnız surlarımıza saldırı girişimi oldu ya, gördünüz. Hatta direkt ticarethanemize saldırdılar. Ülkemizin ekonomisini hedef aldılar. Yani ikiz kuleler saldırısıydı bu. Yani on bir Eylül. Vay, bugün kaç Ağustos? yedi Ağustos. yedi Ağustos ticarethane saldırıları. Yalnız on bir Eylül'de dalga geçmiyorum. Şey yapıyorum yani. Kendim, kendi kendime şaka. Kapıyı açalım. Kapıyı açalım, şurayı dolduralım. Ticarethanenin ne oluyor oğlum? Haritacı bir şeyler yaptı kesin ya. Bir haritacının boş boş işleri sesi geldi yani. Şu şurası şurası. Buradan maldan kaçalım. Cobblestone önemli çünkü. Doldur şurayı. Tamam, burayı da toprakla doldur. Çok çok kurcalama yani. Tamam bak, içerisi şu an bile güzel yalnız ha. Şu an bile güzel. Al işte ticarethane, daha ne istiyorsun? Maksimum maksimum çalışma şeyi yani. Al istediğin gibi çalış burada. Bak adamlar nasıl çalışıyor. Ticarethaneye gel ya. Ama burayı güzelleştireceğim böyle, hani şey gibi yapacağım. Bürolar koyacağım falan. Yatakları bir yere koyarız. Duvar yaparız oraya falan. Ama ticarethane hani şimdilik çok bir acelesi yok ya. Şimdilik böyle. Bir de ladinleri toplayalım. Bir sonraki videoda gökdelen, gökdelene başlayacağız yalnız. Ben bu arada End'e gitmeye başladığımızdan beri tek bir video çekiyorum. Hani benim için End'e gitme yoluna çıktık. O video öyle geçti. End'e gittik. Ender Dragon'u öldürdük. End'den döndük. Şimdi ticarethane yapıyoruz. Bırakacağım sonra. Ondan sonrasında sonraki günler çekiyorum artık. Yok artık yani. Çok çok video çekmiş olacağım. Ben şimdi giderim rahat rahat takılırım. Ama ticarethane önemli. Ticarethane bak, ülkenin en önemli kısmı ekonomisidir. Çünkü ekonomi her şeye bağlıdır. Yani Tungsten Devleti de bunu bildiğinden dolayı ekonomiye çok önem veriyor ve Tungsten şirketiyle birlikte çalışarak ekonomiyi güçlendirmeye çalışıyor. Nasıl hikaye? Hikaye de böyle devam ediyor.
Ama hakikaten bak. Ekonomi olmazsa eğitim de çöker. Çünkü para her şeyle bağlantılıdır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şöyle şura. Buraya kesin. Aa doğru lan buraya. Bak gene geldi ya. Aa suda patladı geri zekalı. yedi Ağustos saldırıları ya. yedi Ağustos saldırılarında hiç kimse can vermedi. Vay be, helal olsun bize. Oğlum biz çok azalmışız ya. Daha az alaymışız. Bu ne oğlum? Biraz daha kazmamız gerekecek. Ben bayağı o ağacı indirsem mi acaba ya? Lan oradan oraya geçiş yokmuş ya. Yalnız duvarlarımız böyle şekil ya, vallahi güzel. <laughs> Ağaca bak ya. Çıkalım şuradan bir ağacımızı keselim. Çok kesme gerek yok. Bir on beş blok kessem yeter ya. Geri kalanını sonra bırakalım. Şöyle bir yirmiye tamamlayayım bari. Şunu da al. Tamam. yirmi bir. Şey gibi gidecekti. yirmiye tamamlayayım. Yok buradan da bir otuza tamamlayayım. Buradan bütün ağacı keseyim. Buradan ikinci ağacı geçelim. Vay be. İlk binamız kendi binamdı. Tungsten Saray. İkinci binamız Şekerkamış binasıydı. Üçüncü binamız da ticarethane binası. Ulu Ticarethane binası. Şöyle yukarı çıkalım buradan. Bak buradan oraya atlanamıyor, atlanamıyor. Ama ben şöyle kendime bir kıyak çekebilirim. Aa toprak varmış da üstümüzde zaten. Tamam. Diğer tarafları ladinle kapamaya gerek yok ya. Şu tarafları kapamaya gerek yok. Bu taraflara, bu tarafları şöyle yapacağım bak. Yani sanki bu taraflar böyle hani terasmış falan gibi gözüksün. Falan falan filan. Nasıl? Bakalım. Gibi öyle bir görüntü veriyor. Hemen bir şuradan yukarı çıkalım. Şuradan. Aa şuradan çıkabilirdik lan. Bu arada hiç böyle yapmamıza gerek yok ya. Biz direkt adam gibi orayı bence şöyle fullleyelim. Şöyle. Ama buranın altı şöyle.
Bu böyle. Oğlum gene yetmedi lan. Gene yetmedi lan. Gene yetmedi. O zaman bir tane daha indireceğiz. Ya şuradan da şöyle bir çıkma yeri olsun ya. Allah. Tamam, buradan oraya tırmanma yeri yaptım. Nasıl olmuş? Şuradan şu ağaçlardan da bir kaç blok lazım? Bir şu kadar alalım ya. Bol bol al da bu sefer. Ağacı komple kesmeye korkuyorum. Sonra fidanları dikmekle uğraşacağız falan. Fidanları kaçırmayalım diye. O yüzden hiçbir zaman kesmiyorum. O yüzden de uzattıkça uzatıyoruz. Bakalım. Güzel güzel. O şeyi çektiğimiz daha iyi oldu. Daha bir lüks bir. Allah, çıkamıyoruz ki. Tamam, şimdi ta biz oraya gidip oradan dolanıp diğer tarafa gideceğiz. Böyle tarlanın üstünden dolanarak. Yalnız buraya bambu ektim. Büyümüşler. Bambular bir güzel gösteriyor ya. Benim gene klasik kutu kutu binamı yaparak kalplere dokunduk yani. Kalplere dokunan mimari. Kutu bina. Kut, kutu binanın etrafına tahtadan şerit çekmek. Bakalım. Hmm, yalnız güzel gözüküyor yalnız ha. Yani bir yani bir güzelliği var. Bir de kırık taştan yaptık ya, diğer bina gibi basit durmuyor. Hani bu bina da basit durmuyor. Bina da güzel duruyor da hani bir farklılığı var. Hani hep aynı şey yaparsak basit duracak. Hadi bir şu şey haritayı değiştirelim. Bakalım. Bir de diğer tarafta var. Güzel. Dev gibi. O zaman şurada ben bir durarak videoyu kapatayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.